Dolayısıyla da herkesin, Sayın Başbakan'ın özellikle milletin birliğinden sorumlu olan Sayın Başbakan'ın hem de yani bu bilgilere sahip olduğunu bildiğimiz Sayın Başbakan'ın siyasi popülizmden uzak durarak gerçekler üzerine hareket etmesini ve gerçekler üzerine söylem geliştirmesini bekliyoruz biz. Siyasi popülizm yakışmıyor Sayın Davutoğlu'na. Özellikle Alevilik üzerinden hiç yakışmıyor. Onun için bu Alevilik üzerinden siyasi popülizmi terk etsinler. Eğer bir çözüm önerileri varsa bunu da açık ve net bir şekilde toplumun önüne getirsinler ve açık bir şekilde de toplumu buna açıklasınlar. Bakalım toplumun buna tepkisi ne olacak? Bunu da hep birlikte görürüz. Yani bu konuda siyasi popülizmden vazgeçmesini ben kendisine tavsiye ediyorum. Doğru olan da bu olduğunu düşünüyorum. Kendisine yakışmıyor.